Merhaba, ben Ömer. Bu kanalda kafama esen konulardan bahsediyorum ve konfor alanından çıkmaya çalışıyorum. Bugün de birazcık genelleme yapacağım, birazcık evin içinden bir konu. Erkeklerin çalışıyor olmasının yeterli olması. Erkekler diyorum çünkü çoğunlukla böyle gördüm ve internetten de baktım. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. TÜİK'in ya da e, yabancı birkaç gazetenin yaptığı araştırma var. Orada da yani en az gördüğüm yüzde yetmiş beşti. Ve benim çevremde de bundan daha fazla, belki yüzde doksanlardır yani. Oranlama yaptığınızda ben bir iki tane farklısını gördüm. Ee, çalışan çiftlerde de, sadece erkeğin çalıştığı çiftlerde de kadına doğrudan ev işleri düşüyor. Aksini görmedim. Sadece kadının çalıştığı, erkeğin de ev hanımı <laughs> olduğu örneği görmedim. Ee, bir tane İsveç'te bir adam var. <laughs> O e, YouTube kanalı var, orada görüyorum. Maşallah var onun da. Herhalde şeylerin e, zirvesidir yani. Hanımcılık diye nitelendirilen şey. Zaten bu da kızdığım bir şey. Hanımcı denilmesi. Ev işi yapıyorsun, hanımcı. İşte eşinin normal bir şekilde hakkını savunuyorsun bir ortamda konuşurken. Yani eşinden kastım kadınların. Hemen hanımcı, hanımcı, hanımcı değil yani insan. Dümdüz insan bu. Hani bare minimum dedikleri var ya, bare minimumu gerçekleştiriyor olman seni hanımcı yapmıyor. Seni normal bir insan yapıyor yani. Hani mevzu bahis değil. Ve çalışan e, çiftlerde de dediğim gibi e, tek erkeğin çalıştığında da erkeğe iş düşmüyor. İşte ne var bunda? Faturaları ödemek var. E, sonra markete gitmek, çöp atmak. O da işte kavgası olur zaten, klasiktir. Ondan sonra evde ufak tefek tamir işlerini yapmak. O da ufak tefek oluyor mecburen yani. Hani herkesin de elinden iş gelmiyor. Gidip de ne yapsın, su tesisatını mı değiştirsin? Gibi gibi işler var. Onun haricinde e, çocuğa bakmak, yani çocuğun bu sevilmeyen işlerini yapmak, işte ameleliğini daha doğrusu. İşte çocuğun yemeğini hazırla, işte çocuğun altını değiştir. Hadi çocuğa doğrudan bakmak, hani emzirmek gibi şeyler zaten anneye ait bir şey de. Hani ondan sonra da genelde yükünü üstlenen kişi kadın oluyor. Hatta şey vardır. Kadınlar şey annelerini genelde çocuklar şey yapmazlar. Babalarına daha yakın olurlar çünkü babaları daha oyuncudur. Onlara daha iyi şımarırlar. E niye anne bütün yükü alsın, sırtlansın? Anne sonra kötü oluyor. Yani iyi polis kötü polis de genelde gördüğüm anne kötü polis oluyor. O yüzden e, bu biraz rahatsız edici. Sonrasında zaten evde bulaşıktır, çamaşırdır, yemektir ki yemek günlük ihtiyaç. E, ve benim en yorucu bulduğum temizlik, yani ev temizlemek. Genelde erkeklere zaten zor gelen bir şey bu. Biraz daha dağınığız kadınlara nazaran. Tabii dediğim gibi bunların hepsi genelleme yani hani Şimdi detayına girsek çok fazla detay çıkacak ya da diğer tarafı tartışsak çok fazla tartışılacak bir konu zaten. Çok tartışmalı bir konu. Her zaman da zaten tartışıla gelmiş. Hani en azından belki on beş yirmi yıldır ya da belki otuz kırk yıldır diyeyim yani. Daha yeni yeni tartışılan konular. Ama şu sıralarda zaten sürekli işte kadın erkek konuları tartışılıyor. Ben sadece bu rahatsız olduğum kısımdan bahsediyorum. E İşte hani genelde erkek çalışıyor, parayı getiriyor. Şöyle görülüyor sanırım. Bu adam çalışıyor zaten. Senin çalışman yeter. Hani Allah razı olsun. Eve gel dinlen. Oysa kadın zaten evde akşama kadar yatıp, sadece yatıp akşam erkek gelince hani işleri başlamıyor. Evin içinde bir sürü iş var. Ya da diyelim ki akşama kadar yattı. Ama akşam yine onun mesaisi başlıyor. Akşama kadar belki o da yatma hakkını kullanıyor. Ya da onu da geçtim. Her zaman zaten yatma gibi bir imkanın yok. Hele ki çocuğun varsa hiç yok yani. Bir sürü işi var evin. Hani ev öyle bir iş yeri ki iş bitmiyor. Hani sabah dokuz akşam altı çalışsan, akşam beş çalışsan işte. Gidiyorsun işe, sabah gidiyorsun, akşam geliyorsun, hop bitti. Tamam, koy kenara. Ama evde sabahtan başlayıp, dediğim gibi çocuk varsa işte artık okula gidiyor, yedide falan başlıyor. Gece herkes yatana kadar devam eden bir süreç. Ve gece yatmak da hani çocuğu yatırdın tamam dokuzda, bu sefer de sana zaman kalacak on ikiye kadar. E, o vakit biraz vakit geçirmişsiniz, onların bulaşığını yıka, ortalığı topla derken gerçekten hani çok uzun bir zaman ya. Ve bu ödenmeyen bir para, yani ödenmeyen bir iş gücü. Unpaid labor diyorlar buna. Dümdüz görülmüyor ve kadının hani erkeğin çalışmasına olanak sağlıyor olmasının da bir iş gücü olarak görülmüyor. Çünkü erkek tamam işe gidiyor, işten geliyor. E, günün sonunda eve geldiğinde düzenli bir ev ister. Niye? Çünkü bu evde yaşanabilir olması gerekiyor. Ama sen kalkıp işlerini yapmazsan bu ev düzenli olmaz. Sen kalkıp evi temizlemezsen bu ev düzenli olmaz ya da bu ev temiz olmaz ya da o yemek hazırlanmaz, önüne gelmez yani. Hatta bir de o yemeği beğenmeyenler var. Yani yuh. <laughs> Hani işte ne bileyim önümden itiyor yemeği falan. Yani yemek mi seçiyorsun bir de? Hani eve para getirdiğin için yani satın mı alıyorsun? Bu dümdüz kölelik oluyor yani. Sen diyorsun ki ben ev, gidiyorum işe, para kazanıyorum. Onun karşılığında da istediğim her şey yapılacak. Hayır. Yok öyle bir dünya yani. Hani işte ben gidiyorum milletin ağız kokusunu çekiyorum da uğraşıyorum da şöyleydi böyleydi. Tamam.
Yani bunlara çözüm bulunabilir bir şekilde. Orayı tartışmayacağım. Ama bunun sorumlusu evdekiler değil. Ve hani evlenirken insanlar şey mi diyor? Ee, evleneceğiz inşallah. Ben çalışacağım. Sen de bana hizmet edeceksin diye kimsenin evlendiğini görmedim. Herkes yani çoğunlukla insanlar işte birbirlerini sevip, e, isteyerek ve beraber yaşayıp beraber bir yerlere gideceklerini hayal ederek yapıyorlar. Ama bazı e, iş gücü ya da ben çalışıyorum adı altında karşı tarafın kullanıldığı bir durum bu yani. Hani tatile beraber gidiliyor. Kadın her şeyi hazırlıyor. Pikniğe gidiliyor. Adam arabayı kullanıyor, mangalı yakıyor. Ondan sonra yemek yeniliyor. Geriye kalan bütün işler yine çoğunlukla kadına kalıyor. İşte malzemeleri hazırla, çocukları giydir, işte çocuk yoksa e, kocanın terliğini al, ayakkabısını al. Yani bu geleneksel ailelerde gördüğümüz bir bu tarafı var. Geleneksel ailelerde gördüğümüz, bir de geleneksel olmayıp yine bunu yaşatan e, ailelerde de görülüyor yani bu. Dediğim gibi bunlar benim gördüğüm örnekler. E, çevremde, sosyal medyada, orada burada. Hani hep şey deniliyor işte, kocam da şunu çok sever, o yüzden ona bunu yaptım. Kocam şöyle, kocam böyle. Abi yani biraz da kocanız mı yapsa acaba bunları yani? Hani birkaç tane var, var böyle sosyal medyada gördüğüm mühendis, işte adam çalışıyor, evden çalışıyor, bir yandan da evin işlerini hallediyor vesaire. Yani çok güzel de diyemiyorum. Garibime de gidiyor bunu demek. Ama gayet normal değil mi yani bu? Bunu normalleştirmesek mi acaba biraz? Benim de mesela hani bulaşık yıkıyorum, yemek yapıyorum. İşte hemen aferin oğluma maşallah işte yemek yapıyor, bulaşıkları yıkıyor falan. Teşekkür ederim de yani birazcık demesek mi acaba? Ha iyi oğlum, afiyet olsun. Ha iyi oğlum. E, eline sağlık. Tamam, bu kadar. Çünkü kadına kimse şey demiyor. Ya maşallah yemek yapıyor, bulaşıkları yıkıyor. Genelde eline sağlık. Maşallah. Aa, çok güzel olmuş yemeğin. Bunlar deniliyor. Ama erkekte fazladan bir tane daha takdir konulması gerekiyor. Çünkü takdirle çalışıyoruz zaten. Gazla çalışıyoruz. Yani şu da var. Hoşuma gitmiyor mu takdir edilmek? Tabii ki hoşuma gidiyor. Yani insanın hoşuna gidiyor ama diğer yandan da bunu anormal karşılamaya da devam ediyorum. Hayır, gayet normal. Normal bir şey yapıyorum işte. Evi temizliyorum. Ne var işte, tuvaleti temizliyorum. Hani en azından biz bir şeyleri değiştirsek yani bizim nesillerden ya da bizden küçükler bir şeyleri değiştirse. Hani deseler ki ya anne gayet normal işte bunu yapıyorum. Baba gayet normal. O yüzden garibime giden şeyler bunlar. Ve hani hayatı biraz sayılardan ibaret görüyoruz sanırım. Çünkü ben bunu yakın zamanda fark ettim. Eve giren sayıyı düşünüyoruz sadece. Eve ne kadar girdi işte? on para girdi.
Hani iyi ya süper, eve on para giriyor. Normalde işte asgari ücret üç diyelim. E, o eve de on giriyorsa tamam, güzel para ama bu para nasıl harcanıyor? Yani bu para nereye gidiyor? Temizlikçiye gidiyor mu mesela? Ya da catering tutmuşsunuz, eve günlük yiyecek mi geliyor? Ya da işte ne bileyim aşçı mı tuttunuz? Oraya mı gidiyor? Ondan sonra çamaşır bulaşıkları şey bulaşıkları demeyeyim en azından da bulaşık kalmıyor mu yemek olmazsa? Çamaşırları şeye mi veriyorsunuz? Çamaşır yıkama servisine mi veriyorsunuz? Çocuklarınızın dadısı mı var? Ondan sonra başka ne işler var? Pikniğe giderken işte gidip marketten hazır piknik paketi alıp öyle mi gidiyorsunuz? Ya da kendin pişir kendin yeye mi gidiyorsunuz? Yani orada önünüze her şey konuluyor. Siz sadece cızbız mı yapıyorsunuz? Sonrasında bulaşığınız mı toplanıyor yani? Böyle düşününce o on paradan çok da bir şey kalmıyor aslında. O yüzden tamam, sen çalışıyorsun, teşekkür ederiz. Ama o para bunlara gitmedi. Ve aslında sana alan verildi çalışabilmen için. Ve sen artık o parayı yetirebiliyorsun eve. Ya da sen sanıyorsun ki bu parayı ben yetiriyorum. Aslında beraber çalışıyorsunuz. Yani kadınla beraber, eşinle beraber çalıştığın bir durum burada. Ve artık bu para bir miktardan, miktar olmaktan çıkıyor yani. Burada önemli olan sayıdan ziyade bunun nasıl harcandığı. Tabii ki sayı önemli. Ama bundan daha önemli olan bizim bunu nerelere yönelttiğimiz. Sen gidip de un, şeker, işte maya e, ve hamur yoğurma makinesi alabilirsin ama onları oraya koyduğun zaman oradan bir ekmek çıkmıyor. Birisi o ekmeği yaptığı için o ekmek oluyor. Ya da birisi o yemek malzemelerini aldıktan sonra onları yemek yaptığı için yemek oluyor. Ve o yüzden dışarıda yemiyorsun. İşte ne bileyim bir döner yiyeceğine dışarıda işte kaç paraya diyelim. İki paraya döner yiyeceğine, bir paraya döner yiyeceğine e, şeyleri bilmediğim için pek e, o yüzden sayıları da tam söyleyemiyorum. Sen evde ondan çok daha az bir miktara, çok daha ucuza yemek hazırlayabiliyorsun. Döner yapabiliyorsun yani. Ya da farklı yemekler, işte kebap olur, başka bir şey olur. O yüzden o para artık gitmedi oraya. O para evde kaldı. Siz beraber tuttunuz o parayı. Beraber kazandınız aslında. Yani günün sonunda. Çünkü biz parayı amaç edinmiyoruz. Biz parayı amaç olsun diye kazanıyoruz. Araç olsun diye dedim değil mi? Araç olsun diye kazanıyoruz. Ki o para bizim faydamıza kullanılabilsin. Bu konuda çok maskülen düşünen, böyle insanlara hanımcı diyen, hanımcı yapan insanlara bir nebze gücendirmişimdir. Bir nebze düşündürmüşümdür. Yani çok insanın izleyeceğinden değil ama izlerse de birileri umarım belki bir ses olur yani. Teşekkür ediyorum buraya kadar gelip dinlediyseniz.